Arkadaşlar merhaba.
<coughs> Merhaba.
Biz şimdi Efe ile yeni bir Şimşek McQueen'i oynamaya başlıyoruz.
Ne videoyu? <coughs>
Evet, sen yanına geleyim, sen de benim yanıma gel birazcık. Hadi bakalım Efe.
Paylaş yaptım sana.
Şimşek palyaço mu yaptın beni?
Bak.
Abo! Arkadaşlar palyaço yapmış beni. Efe çok tepişiyorsun. Otur yerine, tepişme.
Bak.
Şimdi Efe ile biz oyunun içindeyiz. Oynuyoruz.
Evet. Patlatacağım seni.
Evet, ben aşağıdaki miyim? Beni niye vuruyorsun sen şimdi?
Kırmızı olanı vuracağız.
Arkadaşlar.
Kırmızı oldu.
Ha. Evet. Arkadaşlar palyaço yapmış beni Efe.
O tekerlekleri de paylaşıyor.
Patlatalım bunları. Ha, bombam kalmadı.
Benim var.
Evet.
Ne yapıyor?
Şimdi ne yapıyoruz Efe biz seninle?
Aa, kırmızı olanları
Kırmızı olanları patlatıyoruz. Birbirimizi patlatmıyoruz değil mi?
kırmızı!
Kaç. Beni patlattı ama o kırmızı. Kırmızı. Oy! Yuvarlakları değil. Yuvarlak benim. Üçgenler var ya, onları patlatacaksın.
<laughs>
Ha şöyle. Ben şimdi seni patlatayım mı önümdesin? Bak zıplıyorsun orada.
Hayır.
Bir tane gönderdim bomba. Zıplamasaydın görecektin sen gününü.
Ben ne yapıyor?
Ben buradan benzini alayım arkadaşlar. Aa, alamadım. Efe'yi uçuralım havaya. Efe kırmızıları patlatıyoruz.
Al sana kırmızı.
Kırmızıyı uçurduk arkadaşlar. Efe'yi gene patlatalım.
Ya beni alacaktı.
Al sana patlattım. Efe ben patlattım sarıyı. Benim lastiklerimi patlattılar.
Ben patlattım.
Patır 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 patlatıyorum birbirlerini burada. Evet. Aa, Efe'yi uçurdu biri. Efe sen önde misin? Bonusladım. Efe beni patlatma. Efe geliyorum. Ya beni niye vuruyor?
Gel oğlum, sen benim önüme geçeceksin ya. Bak şimdi ben sana ne yapacağım.
Ben kazanmak istiyorum.
Göstereceğim ben sana şimdi. Arkadaşlar şu Efe'ye söyleyin ya.
Ben kazanmak istiyorum. Bir dahaki bölümde sen kazandın.
Tamam da madem sen kazanmak istiyorsun, üçgen kırmızıları patlatacaksın. Beni değil.
Ama sen hep üçgen kırmızıları patlatıyordun. Sonra ben de patlatıyorum.
Anladın mı?
Sonra ben de birinci olamıyorum.
Hayır hayır, üçgenleri patlatacaksın, üçgenleri.
Ha, üçgenleri gördüm.
Gördün mü üçgenleri?
Üçgen!
Ha, üçgeni patlat şimdi.
Sarı oldu.
Sarı mı oldu?
Ha.
Benim elimde bombalar var.
<coughs> Ya puan aldım. Ben 70'teyim.
Aa, kim kazandı?
75 benim.
Ben kazandım.
Ama ben 75 aldım.
Beni niye?
Aa, dünya seçelim mi?
Hadi seç bakalım bir tane.
Ay bu çok güzelmiş.
Buna mı oynayacağız?
Ha?
Beni niye böyle Dino yaptın? Dinoko.
Dino geçtim seni. Ben hepinizi patakladım.
Ben turbo topladım ama bak şimdi ne yapıyorum ben size. Efe'yi Efe kaçtı. Efe sana temizledim önünü.
Onu ben patlat.
Sen mi patlattın onu?
Ha?
Sen benim önümdesin, patlatayım mı seni?
Hayır.
Tamam o zaman.
Kırmızı!
Ya bak. Ah, beni biri patlattı.
O sen miydin?
Hayır dedim. Kırmızı çoraplı dedim.
Öyle de dedem Türkiye'de.
Dede. <laughs> Dedem bizim videoları izliyor, like atmıyor. Söyle like atsın. Dede beğen bizim videolarımızı de. Yorum yaz de. Nasıl oynuyoruz de. Güzel oynuyoruz mu babamdan de. Bir yorum yaz de, bir şeyler yap de. Dede. Güzel oluyor mu videolarımız de.
Bak gördüm arkada fırlattı.
Fırlattın.
Al.
Dedene bir şeyler söylesene.
Dede!
Ne yapıyorsun de?
Ne yapıyorsun?
Şimşek McQueen'i patlattık dede. Şimşek McQueen de beni patlattı. Kardeşim seninle biz anlaşmamız neydi? Şeyleri patlatacağız. Aha çarptım kendimi duvara.
Ben kırmızı. Kırmızı!
Evet kırmızı.
Ha sen miydin?
Kırmızı. Kırmızı.
<laughs>
Arkadaşlar Efe'ye bir şey söyleyin. Dedesinden konuşamıyor. Dedesine bir şey diyemiyor.
Al sana.
Dede beğen de, yorum yaz de. Bir şeyler yap de. Arkadaşlar Şimşek Mcqueen zıpladım, bomba alamadım.
Yok.
Efe'ye bak, patinaj çekiyor. Arkadaşlar Efe'yi indirelim mi? Ah, Efe'yi indirdik.
O ben değildim.
Kimdi o? Düşen takla atan kimdi? Dedem mi?
Ha? Dedem böyle oyunları sever.
Deden sever böyle oyunları. Ah, patlatamadım seni, gösterecektim sana dedeni ben. Efe'nin kuyruğuna bastık arkadaşlar. Efe, kırmızıları öldürüyoruz, tamam mı?
Tamam. Dede!
<laughs>
Gözümü geberttim.
Dedene neye karıştırıyor sen şimdi oyunun içine?
Ben karıştırdım.
Kaç buradan, kıçına vurdum bir tane. <laughs>
Sen durdun.
Durdun mu?
Ben kazandım.
Ben kamerayla oynuyordum ya. Dede hadi dede.
Dede ben 100 puan aldım.
Dur bakalım ne olacak şimdi. Dede. Haydi bakalım.
<coughs> Yeni dünya açtım.
Tamam. Hangisini oynayacağız şimdi?
Yeni dünya. Sürpriz.
Sürpriz. Ay senin sürprizini yerim ben. Öpeyim gel. Gel öpeyim.
Nereye? Ama ben buna giremiyorum.
Girsene.
Giremiyorum.
Değiştir. Bu tamir yeri. Bizim arabalarımız bozuk değil şu anda.
Ya ama nasıl?
Değiştirsene. Gir oraya.
Hayır, o şey yapıyor.
Ben hiçbir şey yapamıyorum bak.
Hayır.
Daha benim kumanda çalışmıyor.
Ben de bir şey yapamıyorum.
Ne yapıyorsun şimdi? Çıksana buradan.
Ne yapayım?
Ya yuvarlığa bas çık. Bak 10 yapıyor. Ha videoya çekiyorlarmış biz. Hadi gir şimdi bir tane pist bul. Kimi alayım ben? Şu maviyi alacağım. Ben her zaman maviyle oynuyorum ben çünkü. Aslında şununla oynasam daha iyi.
I'm so excited.
Şununla oynayacağım.
Paylaşayım dede.
Haydi bakalım. Evet arkadaşlar. Şimşek Mcqueen oynuyoruz Efe ile. Beğenin, abone olun.
Ben geliyorum bir dakika. Uçur.
Ya ben yine seninle burada dövüşmek istemiyorum ki.
O zaman başka dünya seçelim mi?
Ben bunu oynadım senden daha önce.
Biz demin oynadık bunu.
Demin oynadık evet ama video çekmedik.
Çili çiş geldi buraya. Dur şimdi ya, ne olacak? Çili çiş. Çili çiş.
Şimdi bak ne yapacağım seni. Geri gel bakayım.
Gelmeyeceğim, beni patlatacak.
Sen buraya geri otur geri. Aa, what diyor. Bak kornaya basıyorum sana. Başka oyun seç.
Nasıl basıyorsun?
Bomba olmadığı zaman kornaya basılıyor. Nasıl fırlattım seni ya?
Osna.
Osna sensin.
Ben Osna.
Osna ne demek biliyor musun İsveççe? Eşek demek.
Eşek Osna.
Sen İsveççeyi öğreneceğine hep Osnaları öğreniyorsun galiba. Okulda ne öğretiyorlar sana? Osnaları mı? Ay çok uzağa attım. Aa!
<laughs>
Aa! Başka oyun seç. Hadi.
Ay.
Başka oyun seç hadi.
Dur bekle. Dur bir tane daha patlatmayayım. Tamam.
Hadi belim ağrıdı yerde. Arkadaşlar belim ağrıdı ya. Oh. Yeşil perde aldık arkadaşlar. Bu bizim ilk yeşil perde videomuz olacak. Umarım güzel olur. Bakalım nasıl olacak.
Evet.
İlerleteceğiz yavaş yavaş kendimizi.
Ne seçelim?
Aç seç bir tane hadi.
Şunu seçelim mi?
Kendimizi geliştireceğiz zamanla. Şu anda acemi moddayız. Öğreniyoruz yavaş yavaş. Ha hartı seçtin ama. Sarı istemiyorum ben. Kumandamı elleme. Sarı istemiyorum ben. Sarı şuraya yanıma gel yukarı.
<laughs> İstiyorsun belki bir de isteyeyim.
Ben bunu beğenmiyorum ama neyse.
<laughs> Dur.
Hadi bakalım. Ben niye vuramıyorum seni? Hep sen vuruyorsun beni.
Aha, kırmızılar görmedin mi?
Oo, kamyonu gördün mü? Nasıl patlattım?
Ben gördüm.
Beni niye vuruyorsun yavrucuğum ya?
Kırmızı yapmıştım.
Al sana kırmızı o zaman. Kaç kaç kaç.
Çocuk. Geri gelir misin şuraya? Öyle gidiyorsun sürekli.
Patlayın. Kat.
Yanlışlıkla seni patlattım. Kırmızıyı patlatacaktım. Özür dilerim. Şuraya gel. Çocuk. Arkadaşlar. Hiç dinlemiyor beni ama.
Allah gitti.
Mayın patlattı bana buraya. Geçiyor. Geçiyorum seni, geçiyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Mayın dolu kamyonu patlattım Efe.
Gel lan buraya, gitti. Gel bana. Bu bana. Arkadayım ben. Sağ sağ soyuna.
Hadi. Beni niye vuruyorsun çocuğum sen ya? Önüme geçiyorsun ha.
Ama bekle.
Hayatta beklemem seni. Kumanda elleme. Ah, vuramadım Efe'yi. Kim vurdu beni? Ama ben birinci oldum. <laughs>
Ulan.
Ama ben birinci oldum. <laughs>
Yeni bu. <coughs> Yeni seçelim.
Hadi bir tur daha oynuyoruz burada, sonra videoyu sonlandırıyoruz arkadaşlar. Bakalım bizim yeni yeşil perdemiz nasıl olacak. Güzel olursa yükleriz.
Geberteceğim.
Güzel olmazsa yüklemeyiz.
Bu ne?
Hadi hadi hadi. Aa, o boynuzlu. Sen ona easy yapsana, medium yapıyorsun sen onu çok zor yapıyorsun. Benim kumandamı niye karıştırıyorsun sen? Niye karıştırıyorsun benim kumandamı sen?
<laughs>
Ha? Bak boynuzlu kamyonu öldüreceğiz arkadaşlar.
Ben seni gebertirim burada. Gebertmedi, otobüs kazası.
Hadi vurma lütfen beni. Otobüsü geberteceğiz.
Otobüs!
Evet.
Gördün mü? Ama sen benden daha hızlı gidiyorsun.
Gördüm. Hadi sen de benden hızlı git. Bak 3 tane oldular.
<laughs>
Hadi.
<laughs> Geberttim.
Oh, fena uçurdu beni.
Ben uçurmadım seni.
Bilmiyorum kim uçurdu da beni fena uçurdu birisi.
Ben yakınındayım.
Ya bir düzgün gitsene.
Sen misin o?
Benim ya, vurma.
Gel buraya, yettim. Gel lan buraya. Gel lan. <gasps> Patlattım.
Arkadaşlar konuşamıyorum, konsantre olmuşum.
Baba.
Evet.
Bir şey diyeceğim. Ben boynuzluyu patlattım.
Söyle yavrum. Bir tanesini patlattın mı?
Patlattım.
Tamam.
Ama niye beni patlatıyorsun?
Ha, ben senin çok uzağındayım.
Ay beni biri patlat.
Ben değilim o. Ben seni patlatamam çünkü ben senin çok uzağındayım. Şimdi seni geçiyorum. Geçemedim. Takla attım, vurdum kendimi.
<laughs>
Ben bir türlü bomba alamıyorum kendime.
O zaman al sen beni geç. Al şunu.
Ben şimdi bunları patlatmak istiyorum.
Ben bir tanesini patlat.
Evet, geliyorum, bir tanesine yaklaştım.
Ben bir tanesini patlat.
Çok yakınındayım. Ama yetişemiyorum ben ona ya arkadaşlar.
Ben yetişiyorum.
Sen yetiştin mi ona?
Ben yetiştim. Yanımda şu an. Asamın yakını. <gasps> Patlat.
Çok uzağımda.
Yakınında. Ben o zaman bunu geçerdim.
Evet, patlattım onu, bir tanesini.
Aferin.
Bir tanesini patlattım arkadaşlar. Bir tane daha boynuzlu kaldı.
Aferin. O benim çok yakınımda. Arkada.
Aa, boynuzlu beni geçmeye uğraşıyor.
Yanında. Arkanda. Patlat.
Geçti beni.
Gebert onu.
Vurdu beni.
Beni de vurdu. Şapşal mı ne?
Aa, bu çok zormuş ha.
Hı hı. Benim elimde bak ne var.
No.
Şimdi ben onu gebertmez miyim? İki tane. Onu gebert.
Yetişebilirsem geberteceğim.
Yetişemiyorum ki ben ona.
Keşke ben yetişiyorum.
Yetişemiyorum, yetişemiyorum. Ah, lastiklere vurdum kendimi salak gibi. Ah, o lastikleri kim koydu oraya?
Durma. Bak. Bir daha bak. Ne oldu?
O aldı, turboyu aldı.
Evet.
Git oğlum benim üstümden.
Evet. Babam.
Aa, beni patlattı.
O seni de patlattı. Kim o?
Bilmiyorum, beni patlatıyorlar çok pis.
Seni kimse patlatamaz. Ben geliyorum.
Gel yavrum gel, beni patlatıyorlar bunlar. Gel beni kurtar bu diyardan.
Geliyorum.
Stupend dedi bak.
Bombalarımı da hazırladım.
Hazırladın bombalarını.
Evet.
Hadi bakalım gel. Ben daldım arkadaşlar buraya oyuna.
Ben gördüm.
Gidiyorum arkadaşlar, ben uzun ince bir yoldayım.
Baba.
Evet, birinci oldu, ben ikinci oldum, sen üçüncü oldun.
Ben kazandım.
Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atın, abone olun, beğenin, yorum yazın. Başka?
Aşağıdaki basmayı unutmayın.
Butona da basın. Hadi görüşürüz bir dahaki videoda. Bay bay.
Evet. <laughs>